Evet.
Şimdi e, şunu bilmekte fayda var. Bakın, safra kesesi taşını eriten ve parçalayan iki tane ürün var. Bunlardan bir tanesi iğde, diğeri de kırk kilit, yani at kuyruğu dediğimiz Equisetum arvense bitkisidir. Bu özellikle iğdenin nasıl bir iğde kullanılacak? Kabuğunu kaldırdığınızda içi kar gibi beyaz olacak. Kabuğu gibi eğer turuncu renkli veya biraz kahverengileşmişse o pek amaca uygun değil. Pek değil, amaca uygun, uygun değil. değil. Şimdi burada yapacağı şey dört tane beş tane iğdeyi alacaklar. Böyle yarım bardak kadar suda beş altı dakika bunu kaynatacaksınız. Ondan sonra suyunu içecekler. Ee, akşam da kırk kilit, bunu öğleden evvel, akşam da kırk kilit bitkisini kullanacaklar. Evet, resmini de görüyorsunuz. Bu aynı zamanda at kuyruğu olarak da bilinir. Latince ismi Equisetum arvense bitkisidir. Şunu söylemekte fayda var. Şimdi safra kesesinde taş var denildiği zaman e, tabii ki bu kanala düşme riski de var. O zaman tıkama e, söz konusu. Tabii ki o zaman da bilirubin değerleri yükselecektir filan. Yani burada dikkatli olunması lazım. Yani bunu uygularken e, evvelallah yani e, yirmi yirmi beş gün içerisinde o taşı eritiyor. Yani bunu söylemiş olalım. Yalnız kontrolleri de ihmal etmeyecekler.